Arkadaşlar, görüyorsunuz arkadaşlar, şu kurtları görüyorsunuz. Allah Allah. Hiç korkusuz traktörün önünde geziyorlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu tür kurtlar gerçekten doğanın en tehlikeli vahşi hayvanları demektir. Bak biraz sonra göreceksiniz. Köpekler geliyor. Köpeklerin ağzında yemlerini alıyorlar arkadaşlar. Yani o kadar korkusuz. Yorum sizin arkadaşlar. Ben susayım, siz sadece seyredin. Gerçekten dehşet bir şey. Allah Allah. Bak şu köpek birazdan göreceksiniz. Bir kurt gelip onun elindeki yemi alacak. Bakın şimdi. Şimdi gelecekler. Bak geldi. Şimdi bu köpek de alacak yemi. Gördün? Gördünüz arkadaşlar. İşte böyle.